Herkese merhabalar. Bugün Kanada'nın Denizi sayfasında birlikte sizlerle beraber Kanada'ya ilk geldiğinde gidilen yer olan Dollarama'ya gideceğiz. Dollarama bizim Türkiye'de bulunan Japon pazarı ve eski bir T L'cilerin olduğu gibi bir market. İçinde giyimden temizlik eşyalarına, mutfak eşyalarına kadar bir sürü ürün göstereceğiz size. Hadi birlikte Dollarama'yı gezelim. Evet, şimdi Dollarama'ya geldik ve sizin için içeride neler var bakalım. Hadi beni takip edin. Kanada'ya gelenler için Dollarama her zaman uygun fiyatta. Burada şu an temizlik malzemelerini görüyorsunuz. Ortalama fiyat iki dolarla dört nokta elli sent arasında değişiyor. Bunların hepsi mutfak ürünleri, temizlik ürünleri. Burada bulaşık deterjanları var. dört nokta elli sent. Bulaşık sabunları iki dolar yetmiş beş sent. Bu bölümler temizlik ürünleri. En pahalı fiyatlar beş dolar. Dollarama Kanada'ya yeni gelenler için en uygun yer. Burada mutfak eşyalarını da görüyorsunuz. Böyle süzgeçler bulunuyor. Kek kalıpları, bıçaklar. Eşim de şu anda alışveriş yapıyor gördüğünüz gibi. Tavalar da var böyle. Tencereler de var. Bu tencerenin fiyatına baktığımız zaman dört nokta yetmiş beş sent. Burada bıçaklar da mevcut. Şöyle bir bıçak dört nokta elli sent. Çatal bıçak var Kanada'ya yeni gelenler için dört nokta elli sent. Dollarama Kanada'ya gelenler için her zaman uygun. Burası da bardak bölümü. Burada çeşit çeşit bardaklar bulabilirsiniz. Ortalama fiyat bir nokta elli sentten dört dolara kadar yükseliyor. Burada kaseler var. Burada çeşit çeşit kupalar görüyorsunuz. Kupalar var. Yine tencereler en altta. Tabaklar var. Şöyle bir kupanın fiyatı bir nokta yetmiş beş sent. Şu kupanın fiyatı şık bir şeye benziyor. bir nokta yetmiş beş sent. Ve saklama kapları var. Çeşit çeşit boy boy. Şöyle bir saklama kabı. İçinde dört tane var. üç nokta yetmiş beş sent.
Su mataraları var böyle. dört nokta yetmiş beş sent. Değişiyor yani, fiyatlar hep değişiyor. Çocuklar için olan var. Kavanozlar var. Borcamlar var. Tuzluklar var. Ne ararsanız var. Dollarama gerçekten de Kanada'ya yeni gelenler için en uygun alışveriş marketlerinden biri. Baharın gelmesiyle Kanada'da artık bahçe sezonu da açıldı. Burada bahçe aksesuarları var. Gece lambaları, saksılar. Böyle çiçekleri sulamak için kovalar. Kanadalılar biraz bu süs işine çok önem veriyor. Burada böyle topraklar var. Toprakların fiyatı kaç kilo bu? Bir buçuk kilo toprak iki nokta yetmiş beş sent. Dollarama'ya geldiğiniz zaman sizi bol çeşitli terlikler karşılıyor. Şöyle çocuk terlikleri var. Baktığınız zaman şunun fiyatı dört dolar. Çeşit çeşit terlikler var burada. Artık bahar ve yazın gelmesiyle beraber arttı. Mesela bu terliğin fiyatı dört nokta yetmiş beş sent. Bu bölümde de kokular var. Araba ve bisiklet malzemeleri bulunabiliyor. Böyle bir koku var. Çeşit çeşit. Kanada'da biliyorsunuz baharın gelmesiyle beraber bisiklet kullananlar da dışarı çıktı. Araba şampuanı iki litresi dört nokta elli sent. Fırçalar burada, boya fırçaları bir dolardan iki dolara kadar değişiyor. Burada da yapı malzemeleri var çoğunluklu. Şöyle bir takım dört dolar. Asma kilitler var. iki dolarla üç dolar arası değişiyor. Ampuller. Şöyle bir kırklık ampul bir nokta yirmi beş sent. U S B'ler var. üç nokta yetmiş beş sent. dört dolar yirmi beş sent. Kulaklıklar var. Kablolu kulaklıklar. beş dolar altmış sent. Belki de Kanada'nın, Dollarama'nın diyeyim, en pahalı kulaklığı. Dollarama'daki en pahalı ürün diyebilirim. beş nokta altmış sent. Şapkalar dört dolardan başlıyor. Kanada'da belli olduğumuz belli olsun. Ne kadarmış? dört dolar yetmiş beş sent.
Şöyle masa örtüleri var. dört nokta elli sent. Yastıklar var. Yastık kılıfları, havlular, mutfak bezleri beş dolar. Bu bölümde hazır ürünler var. Böyle bir makarna hemen pişiriyorsun. bir nokta elli sent. Hardal iki dolar. Domates sosları, mayonezler. Mayonezlerin fiyatına bakalım. üç nokta yirmi beş sent. Yeşil zeytin bir nokta yetmiş beş sent. Burada konserve nohut var. sıfır nokta doksan beş sent. Mesela böyle bir somon konserveye koymuşlar. iki nokta yirmi beş sent. Şöyle bir ton balığı bir dolar. Şöyle portakal ve mango karışımı içecek bir nokta elli bir sent. Domates suyu Kanadalılar çok seviyor. iki dolar. Şöyle bir Red Bull iki nokta elli bir sent. Soğuk çaylar bir nokta yirmi altı sent. Şöyle bir Ice tea limonlu. Enerji içecekleri iki nokta yirmi altı sent. Yine şöyle bir enerji içeceği bir nokta elli bir sent. Şöyle kahve çeşitleri var. bir nokta yirmi beş sent. Küçük ama elli gram. Yine de uygun. Mısır gevrekleri var. üç nokta yetmiş beş sent. üç dolar. üç buçuk dolar. Kutu kolalar. Şöyle bir Pepsi alırsan iki tanesi bir nokta yirmi yedi dolar. İki tanesi. Tek alırsan sıfır nokta altmış beş dolar. Şöyle meyve suyu var. sekiz tanesi üç nokta elli dolar. Yine litrelikler var. bir nokta yirmi beş dolar. Evet, ayçiçeği var. beş yüz mililitresi iki nokta yirmi beş sent ayçiçeği.
Tuzlar bir dolar. Makarnalar bir nokta yirmi beş dolar. Çocukların sevdiği bölüme geldik. Abur cubur bölümüne. Şöyle bir kek. iki nokta elli dolar. Gofretler bir nokta yirmi beş dolar. Çikolatalara geldiğiniz zaman Dollarama'da ve Kanada'nın çoğu marketinde şöyle bir özellik var. İki tane alırsan daha uyguna geliyor çikolatalar. Mesela şöyle bir Hindistan cevizi çikolata. İki tane alırsan bir dolar. Snickers var. sıfır nokta doksan beş dolar. Kit Kat o da sıfır nokta doksan beş. Bilindik marka Toblerone bir nokta elli dolar. Buralarda da şeker bölümleri. Fiyatına bakın, iki nokta yetmiş beş sent. bir dolar. Haribo'nun bu şekeri fiyatı yazıyor mu bakayım? bir nokta elli dolar. Burada da çoğunlukla kırtasiye malzemeleri var. Hesap makineleri. Hesap makinesine bakalım. dört dolar. Makaslar bir buçuk dolar. Şöyle not defterleri bir dolar yirmi beş sent. Çeşit çeşit defterler. Okula başlayan çocuklar için ya da gençler için burası uygun. Ortalama en pahalı defter dört nokta elli sent. Tabii oyuncaklar da var. Plastik bardaklar, plastik tabaklar. Ne ararsanız mevcut Dollarama'da. Şöyle kağıt, peçete. Ne kadarmış fiyatı? bir nokta elli sent. Çantalar. Quebec eyaletinin bayrağı mavi beyaz. Kanada'nınki kırmızı beyaz. Pasta mumları bir dolar. Plastik çiçekler mevcut. Macunları mevcut. Colgate dört nokta yirmi beş dolar. Yine Colgate'in diğer diş macunu üç nokta elli dolar. bir dolara bile Colgate'in diş macunu bulabiliyorsunuz. Burada şampuanlar, sabunlar var. Dove'un böyle bir sabunu dört dolar. Piller şöyle bir Panasonic'in pili bir nokta kırk bir dolar. Hatta ben bir tane alayım. Kumandanın pili zayıfladı. Evet arkadaşlar, Kanada'ya yeni gelenler için en uygun yer olan Dollarama'yı sizlerle birlikte ziyaret ettik. İnşallah videoyu beğenirsiniz. İnşallah videoyu takip edersiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Kanada'nın denizi sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ya niye gülüyorsun?
Ya annen gülüyor hala böyle.